Tera Yatırım'dan herkese günaydınlar. Yeni günde yurt dışında Almanya'dan 3. çeyrek büyüme rakamları, ABD'den perakende satışlar ve tüketici güven endeksi takip edilecek. İçeride sektörel enflasyon beklentileri dışında öne çıkan bir veri bulunmuyor. Beyaz Saray Sözcüsü İsviçre'de yürütülen görüşmelerde ABD'nin sunduğu 28 maddelik Ukrayna Barış Planı'nın büyük bölümünde anlaşma sağlandığını söyledi. FED üyesi Waller Aralık ayında faiz indirim çağrısı yaparken ilerleyen dönemlerde toplantı bazlı yaklaşımda bulunulması gerektiğini ifade etti. FED üyelerinden gelen güvercin mesajlar Aralık ayında faiz indirim ihtimalini %80'e yükseltti. Bu durum teknoloji hisselerinde hareketlilik sağladı. ABD borsaları günü güçlü yükselişle kapattı. Nasdaq endeksi %3'e yakın prim yaptı. ABD vadeli endekslerinde ve Asya Pasifik piyasalarında da alıcılı bir tablo izleniyor. Dün günü %0,32 değer kaybıyla 10.888 puandan tamamlayan BIST100 endeksi içinde analistlerimizin beklentisi güne pozitif bir başlangıç yapması yönünde. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün Güney Kore Devlet Başkanı ile bir araya geldi. Görüşmenin ardından yapılan basın toplantısında savunma sanayi, nükleer enerji, ileri teknoloji gibi alanlarda işbirliğini derinleştirme mesajı verildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Bayraktar, Dünya Bankası ile 6 milyar dolarlık yeni finansman paketi için çalışmalara başlandığını duyurdu. Altın fiyatları güne pozitif başlıyor. Ons altın 4145 dolardan işlem görmekte. BOFA gelecek yıl altın fiyatlarında yeni rekor beklentisini paylaştı. Ons altın için ise tahmini 5000 dolar seviyesinde. Şu dakikalarda 51 dolardan işlem gören ons gümüş için ise 60 dolara ulaşacağı tahmini paylaşıldı. Bir diğer öngörü UBS'ten geldi. UBS analistleri bakır fiyatlarının küresel arz açığının derinleşmesi etkisiyle gelecek yıl ton başına 11.500 dolara çıkacağını öngörüyor. Bu tahmin bir önceki beklentisinin 750 dolar üzerini işaret etmekte. Herkese güzel bir gün diliyorum efendim. Bol kazançlar.